Cihangir, görüş alanında mı?
Dışında. Ana yola çıkmış değil. Oralarda bir yerde.
Horuz! Çık ortaya Horuz! Burada olduğunu biliyorum.
Tamam. Teslim oluyorum.
Yine ne kalleşlik planlıyorsun?
Beni bu kadar iyi tanıman ne hoş.
Bırak o elindekini.
Ben de sana aynı şeyi söyleyecektim.
Kaçacak yerin yok.
Arkadaşlarının da öyle.
Hayır, son iki.
Olduğun yerde kal! Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Sakın!
Sana olduğun yerde kal dedim. Arkanı dön. Yüzünü aç. Dön arkanı, aç yüzünü. Aç şu yüzünü.
Göreceğin son şey olur.
Eğer beni bırakırsan arkadaşlarını da İHA'ları da kurtarabilirsin. Bence makul bir anlaşma. Gel yapalım şu anlaşmayı. Peki. Sen bilirsin.
Bacım, burası tamamdır. Eline sağlık.
Senin de ellerine sağlık pehlivan. Atmaca, İHA'lar güvende.
Ne oldu? Çalışmadı mı?
Horus bende. Operatör.
Operatör dinlemede.
Depodaki mühendisin sistemine giriş yapın. Mutlaka uzaktan kumanda sistemi kurulmuştur. Etkisiz hale getirin.
İrtibata geçiyoruz.
Anlaşmanın şartlarını tekrar gözden geçirebiliriz. Boşuna uğraşma. Çalışmaz.
Benim tanıdığım Ömer Atmaca silahsız birine ateş etmez. Bak, ben silahsızım.
Atmaca. Erdem Soy konuşuyor.
Atmaca,
Düşman unsurlarla çatışma devam ediyor. İHA'lar güvende.
kaybımız var mı?
Şu ana kadar herkes sağlam. Ama her an her şey değişebilir.
Sana da, ekibe de güvenim tam. Yapman gereken neyse onu yap. Hepinizi sağ salim yurda bekliyorum.
Bam!
Seni kendi ellerimle öldüreceğim Ömer Atmaca.
Kırılmadık elin kalırsa yaparsın.
Kaçtı. Kaçtı, peşinden git. Peşinden git, iyiyim ben.
İyi falan değilsin. Sakin ol.
Cihangir bıçakladı beni. Kaçtı o tarafta, sen nasıl görmedin?
Tamam. Gel.
Nasıl görmedin oradan geçerken nasıl kaçtı?
Sakin ol Gizem. Tamam.
İyiyim ben, iyiyim. Peşinden git Cihangir.
İyi falan değilsin. Müsaade et bakayım. Tamam. Müsaade et. Tentürdiyot olacaktı şurada.
Fırtına konuşuyor. Atmaca, durum nedir?
Mazlumların kanı için. Askerimizin canı için. Devlet için. Bayrak için.
Horus düştü. 100 yıl önce 7 düvel yürüdü üstümüze. 3 kıtaya uzanan kolumuz, kanadımız kesildi. Sandılar ki öldük, bittik, yenildik. Ama biz Cumhuriyeti kurduk. Ve küllerimizden dirildik. Şimdi yeni yüzyılın eşiğindeyiz. Artık önde olmak bize, geride kalmak onlara. Üstüne oyun kurulan değil, oyun kuran bir Türkiye geliyor. Bu ülkenin adı saklı kahramanları tarihi yeniden şekillendiriyor.